Gazı çıkarttı ya, iyi düzeltti yani. Milleti düzeltti yani. Milleti düzüyor yani. Resmen düzüyor yani milleti. Neyin düzeltecek yani? Ülkeye getirmeye de kalmıyorsa da İsrailleri getirecek. İsraillere sattı ülkeyi zaten. Yani bu onun kendi projesiydi yani. Ülkeyi İsraillere sattı. O çıkarttı gazı millete döşedi yani. O boruları millete döşedi, milletin gazını çıkarttı yani. Seçimlerden önce gaz çıktı, gaz çıktı dedi. Milletin gazını çıkarttı. Şimdi tekrar ne yaptı? Ondan sonra döşedi boruyu millete. Onu gaz verdi millete.
Ülke bitti yani halkımızın sayesinde. Ha şu emekliler var ya, hep onların yüzünden oldu.
Hükümet dedi ki önümüzdeki 5 yıl bizim ustalık dönemimiz olacak.
Boş konuşuyor.
Enflasyonu tekrar tek haneye düşüreceğiz diyorlar abi.
Kim düşürecekmiş?
Hükümet diyor düşüreceğiz.
Hükümet düşürecek. Neyi düşürüyor yani?
Ama bizden başka kimse düzeltemez diyorlardı.
Neyi düzeltemiyor? Düzeltti, iyi düzeltti işte.
Düzeltti mi?
Gaz çıkardı ya, gazı çıkarttı ya, iyi düzeltti yani. Milleti düzeltti yani. Milleti düzüyor yani, resmen düzüyor yani milleti. Neyini düzeltecek yani? Yani bu saatten sonra düzeltebilir mi bu?
Önümüzdeki 5 yıl içinde bu dönem bizim ustalık dönemimiz olacak.
Ya 20 senedir ustalık olmadı da şimdi yeni mi ustalık yapacak yani? Neyin ustalığını yapacak? Milleti biraz daha mı ezecek yani? Biraz daha mı gönderecek? Şimdi ülkeye getirmeye de kalmıyorsa da İsrailleri getirecek. İsraillere sattı ülkeyi zaten. Yani bu onun kendi projesiydi yani. Ülkeyi İsraillere sattı. Bütün Araplara sattı sattı. Gelen Araplar kim? Zaten Yahudi geldi. Zaten Yahudi geldi. Ne oldu? Sonuç ülke düzeltecek. E tamam, gazı çıkarttı ama gazı nasıl çıkarttı yani? O çıkarttı gazı millete döşedi yani. O boruları millete döşedi, milletin gazını çıkarttı yani. Seçimlerden önce gaz çıktı, gaz çıktı dedi. Milletin gazını çıkarttı. Şimdi tekrar ne yaptı? Ondan sonra döşedi boruyu millete. Onu gaz verdi millete. Millete öyle gaz verdi yani. Bunu neyin düzeltecek yani? Bu saatten sonra bir şey de düzelmez yani. Onun için birbirimizi hiç kandırmayalım yani. Hadi kolay gelsin.
Merhaba, ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Teşekkürler.
Ekonomi berbat.
Bu önümüzdeki 5 yıl bizim ustalık dönemimiz olacak dedi hükümet.
Öyle dedi de bekliyoruz ama çok da böyle ekstra bir şey olmadı. Halen beklemeye devam ediyoruz. Umarım olacak.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değil değil, hep çırak. Hep çırak olarak kalacak.
Tek hane düşer. İnan ki düşer. Ben inanıyorum onlara. Bunlar her şeyi yapar. İnancım sonsuzdur ve devamını da bekliyorum.
Ustalık dönemimiz olacak diyor.
Usta, zaten ustalar. Zaten ustalar.
Niye öyle söylüyor abi o zaman ustalık dönemi?
Abi ben 2000 yılında iflas etmiş adamım. 200 bin lira servetim var iken birdenbire 15 dakika içinde 400 bin lira borca girdim. Ben bundan daha rahat ettim ama atsız atsız diyenler var. Hiç inanmıyorum, yalan söylüyorlar. Ne daha bundan daha güzel düzelme mi olur ya? Namkör insanlarımız, başka bir şey değil.
Değerlendiriyorsun ekonomiyi.
Çok kötü. Nasıl değerlendireceğiz? Bak çocuklarımız işsiz. Benim oğlum askerlik yapmış 6 yıldır işte işsiz güçsüz. Bütün devlet adamlarına söylüyoruz. Başbakana, cumhurbaşkanına, yani bütün partilere diyoruz. Hiçbiri çocuklarımıza yardımcı olmuyor.
Tek haneye indireceğiz diyor.
Vallahi hiçbir şey değinmiyor. Her şey yukarı çıkıyor.
Düzelmez.
<laughs> Bilmiyorum ki, Allah bilir. Babası çalışıyor, biz yiyoruz. Başka bir şey yok.
Bildik bileli hep yüksek enflasyon. Enflasyon inse ne olur? Marketler şu anda aldı başını gitti. Araç piyasaları öyle, her şey öyle.
Önümüzdeki 5 yılı biz ustalık dönemi olarak görüyoruz dedi.
Yok, zor. Zaten savaş kapımızda, her şey kapımızda. Zor yani, her şey zor.
Düzelmez mi?
Düzelmez. Geçim derdi de var insanlarda. Ya ekonomi düzelmez yani, bu ekonomi böyle gelmiş, böyle gider, düzelmez.
Önümüzdeki 5 yılı biz ustalık dönemi olarak görüyoruz dedi hükümet.
Öyledir o zaman. <laughs>
Enflasyonu tekrar tek haneye indireceğiz diyorlar.
İnanamıyorum abi. İnanmıyoruz. Bu hükümetin bu şeyinde nasıl inanacaksın ya?
Gelin.
Ateş pahalı.
İnsanlar nerede indireceksin? 7500 lira emekli aylığıyla insanlar sadece kuru ekmek yiyemiyor.
5000 lira da ikramiye veriyoruz.
Verirler. 5000 lira da ikramiye verir. 5000 lira ikramiye bir sefer zaten akşam olsa sabah cebinde kalmıyor adam. 5000 lira.
Bu önümüzdeki 5 yılı biz ustalık dönemi olarak görüyoruz dediler.
İnanmıyorum ona da. 20 senedir zaten olsaydı 20 senedir olmuştu.
Usta olacak.
5 sene sonra düzeltecek hali yok.
Ha politika yani.
Gittikçe kötüye gitmeyelim de.
Ve gerçekten politika öyle bir şey olamaz yani.
Gittikçe kötüye gitmesin insanlar. Birbirini soymasınlar. Açlıkta birbirini öldürmesinler de gerisine razıyız.
Fakir fukara perişan bitiyor gerçekten. Haydi iyi günler size.
Enflasyon diyorlar.
Maşallah maşallah. Ne demesin? Bu akılla biraz zor.
5 yıllık dönemi biz ustalık dönemi olarak görüyoruz dediler.
Hangi ustalık? Çıraklık bitti, ustalık başladı.
20 yılda çıraklık bitti. 5 yılda ustalık dönemi.
Dalga geçiyorlar ya, insanların aklı alay ediyorlar. İnsan resmen aklıyla alay ediyorlar. Ama inanan oy veren var. Ne diyebilirsin kardeşim?
Düzelir mi abi?
Mümkün değil. Bu akılla mümkün değil. Önce israf. İsrafı kesecek. Yani söyleyecek çok fazla bir şey göremiyorum. Bu kadar israfa neyin toparlanması, neyin düzelmesi mümkün değil. Mümkün değil kardeşim.
Vallahi hiçbir şey beklemiyorum bu ülkeden artık. Bitti. O güzelim ülke bitti yani.
Neden?
Halkımızın sayesinde. Ha şu emekliler var ya hep onların yüzünden o.
Bin lira ikramiye alıyorlar şu anda.
Makarna beyinler. Çok beklerler kardeşim. Onu çok beklerler. Ben güvenmiyorum, inanmıyorum.
Önümüzdeki 5 yıl bizim ustalık dönemimiz.
Çıraklık dönemleri nereye gitti? Ha? 20 yıl boyu geçti de 5 yılda mı adam ediyor? Ha? 20 yıl bittikten sonra mı bana 5 yılda adam ediyor Türkiye'yi? Geçti kardeşim, bunlar geçti. Beklemiyorum.
Enflasyon.
Ekonomi zaten berbat, bilmiyor musun?
Yok hayır, şöyle bir açıklama yaptılar ama enflasyonu tekrar tek haneye düşüreceğiz dediler.
Ya o boş ver, onu senelerce söylüyorlar. Var mı böyle inanan var mı ya bu Türkiye'de? Ya o zaman çıkıyorsa o zaman, ya inanıyorsa o zaman pazara gidince de soğanı sorduğu zaman abi bu kadar fiyat demesin yani.
Ben inanıyorum diyor.
Domatesi sorduğu zaman bu kadar fiyat demesin. İnananlar hep indirici, Indira Gandhi. Teşekkür ettim.
Düzelir mi abi?
Vallahi.
İkramiye veriyorlar 5000 lira emekliye. Hepsine değil.
Aman istemiyoruz, istemiyoruz. Çalışana niye vermiyor? He? Çalışandan sırtından yine para alıyor. Niye vermiyor ona? Çok akıllı yani. O çalışıyor, evini geçindiriyor. Emekliye 5 lira verecek bir kere. Ağzını ballandıracak. Yürüye kulum diyecek. O yürüye yürüye zaten öleceğiz, gideceğiz öteki dünyaya. Bu dünyada sormazlarsa öteki dünyada sorarlar. Yani artık dinden imandan da çıkarttılar bizi. Eskiden cumaya giderdim, şimdi cumaya da gitmiyorum.
Düzelecek bir şey olmadığı için hiç.
Düzelteceğiz diyorlar hep.
Kim düzeltecek?
Hükümet diyor yani. Biz düzelteceğiz diyor.
Hangi kanal?
Zeyrek.
YouTube'da. Yok yani düzeleceği yok.
Önümüzdeki 5 yılda biz ustalık dönemi olarak görüyoruz diyorlar.
Ustalığı şimdiye kadar yapmamışlar mı? Yani 21 yılda.
Yapacaklar mı?
Yapılmamış, olmamış mı? Yayınlıyor musunuz bu kanalı? Yayınlıyorsanız bir şeyin düzeleceği yok. Onun için çok da söyleyecek bir şey yok. Önümüzdeki yerel seçimlerde de bilmiyoruz ne olacak yani. Emeklinin durumu belli.
Kemal Dede istifa et artık.
Etmez. <laughs> Etmez etmez. Boşuna şey yapma. İnşallah değişir CHP. Değişir yani, bir şeyler olur da artık mücadele edecek bir güç kazanır. Yoksa değişecek çok fazla bir şey yok yani memlekette.
Valla ekonomi şu anda bir vatandaşa göre en az 500-600, hükümet az gösteriyor veya TÜİK düşük gösteriyor. Memura maaş vermemek için düşük gösteriyor. Vatandaşa sorarsan en az 500-600 enflasyon. Kim diyor? Bir de
Ama bir taneye düşüreceğiz diyorlar.
yok, imkanı yok. Düşüremezler. Düşüremezler. Ömürleri yetmez. Hep şeyi kandırmak, milleti kandırmak için söylüyorlar. İmkanı yok.
5 yıl, önümüzdeki 5 yıl bizim ustalık dönemimiz olacak diyor.
2002'den beri devletin başındalar şimdiye kadar. Hükümette, devlette bir kişi idare ediyor. Bugüne kadar düşüremediyse bundan sonra nasıl düşürecek? Ekonomi düşer mi hiç? 2 sene önce 5 liraya, 6 liraya aldığımız ürünler 70-80 lira. Memurun maaşına %25 veriyor veya çalışana, emekliye, fakir vatandaşa. Ürünlerin fiyatı en az 10 misli artıyor. Nasıl oluyor bu? Kasaplara yanaşamıyoruz. Kıyma alamıyoruz, et alamıyoruz. Nasıl olacak bu iş? Ve pazarda kaçıyoruz. Fiyatlara uzaktan bakıyoruz şöyle. İnanırsanız çok zaman sebze meyve bakarken böyle meyvenin yanından transit geçiyoruz. Aman diyoruz. Yiyeceğimizin yanında sebzenin meyve, şeyin yanında meyve almayalım. O şekilde nasıl düşecek?
İkramiye geliyormuş.
Aman ne yapacak? İkramiye geliyor aman aman. Çok ya milleti uyutuyorlar ya, bırak Allah'ını seversen. <laughs> Ya hiç ne değerli.
Değerlendirirsin. Zam da vermediler emeklilere.
Zam onu vermeselerdi, zam verseler daha iyiydi.
7500 lira alan var.
Hiç olmazsa alacaktın. O ne ki bir defa yapmışlar. Beş.
5 yıllık dönem de bizim ustalık dönemimiz olacak.
Şimdiye kadar 20 sene geçmiş. Çıraklık mıymış yani? <laughs> Öyle tabii, öyle millet işte. Böyle.
Var mı umudunuz, düzelir mi? Emekli, asgari ücretlinin yüzü güler mi?
Ben gelmişim bir yaş 80 yaşına. Bundan sonra ne kadar yaşayacağım belli değil. Biz ya görürüz ya görmeyiz. Hiç de umudum yok. Yani eski haline gelsin de. Belki gelebilir ama biz göremeyiz onu. Zannetmiyorum ben, bilmiyorum yani. İnşallah düzelir.
Önümüzdeki 5 yılı ustalık dönemi olarak görüyorlarmış.
Daha önce değil mi diyor? Ustalık, çıraklık falan daha önce.
Çırakmış o zaman abi, usta olmadığına göre.
Evet. Ya inşallah düzelir yani. Halk perişan, millet perişan. Bu gidişle biraz zor bu yani. Bu sürekli zam zam zam. Nereye kadar? Nereye kadar? 20 günde bir sigaraya zam yapıyorlar. Yani sigara içenlerin durumu da çok daha kötü. Onlardan biri de benim. 20 günde bir 5 lira.
Ama diyorlar ki emekliye de 5000 lira ikramiye verdik.
Onu tamamına vermediler. Çalışmayana veriyorlar. O da kargaşaya yol açacak. Kim çalışıyor, kim çalışmıyor o da belli değil. Kayıtlı iş çalışanlar var. Onu nasıl tespit edecekler? Adam mesela ev sahibi 3 tane 4 tane daire vermiş kiraya. Hali vakti yerinde. Onun kiracısı kirayı zorla ödüyor. Çalıştığı için <laughs> çok kiracı alamıyor. Ama 4 tane kira alan ev sahibi o parayı alıyor. Burada bir haksızlık var yani. Hani deniyor ya anayasanın eşitlik ilkesine aykırı. Evet aykırı. Bunu düzeltmeleri lazım. Bu bir haksızlık yani. Ya vermesinler ya da vereceklerse hepsini kapsasın yani. Bu emekli ihtiyacı var ki çalışıyor. Ne yapsın yani? Kendileri için de hoş olmadı yani. Seçim var. Seçimde oy Çalışan emekli ona nasıl verecek? Ben yapmam yani. Ben o riski almam yani şahsen diyorum. İnşallah her şey düzelir ya. Zaten Orta Doğu'nun durumu da bizi etkileyecek. Oradan da biraz darbe yiyeceğiz. Göç dalgası var. Ekonomiye dolaylı yollardan zarar verecek. Suriye'ye vuruldu. İran'ın durumu belli değil. Ne kadar yayılacak? Biz ortada kalacağız. Kolay değil. Hükümetin de işi kolay değil. Onu söyleyeyim yani şu dünyadaki Orta Doğu'daki tablo karşısında bu hükümetin de işi kolay değil. Nasıl edeceksin? Kime yaslanacaksın? Kimi destekleyeceksin? Kimi eleştireceksin? Bakın SİHA'mızı düşürdüler işte. Cumhurbaşkanı diyor ki onun zamanı gelince hesabını göreceğiz de. Sanmıyorum yani. O an hele de bizim topraklarımızdan kalkıp İncirlik'i kastediyorum. Gidip bizim SİHA'mızı düşürüp tekrar İncirlik'e döndüyse bu bir facia. Bunu hayatta kabul edemeyiz. Ben bir emekli polisim. Kabul edemem yani. Şu yaşta beni çağırsa ben askere giderim. Benim SİHA'mı düşüren Amerika değil kim olursa olsun o takip edilecek. Bunun koordinatları falan var. Nereden kalktığı belli. Onu açıklamıyorlar. Eğer İncirlik'ten kalktı bizim SİHA'mızı düşürdüyse onun kuyruk numarası belli. Onu düşüreceğiz. Başka çaresi yok. Amerika bize gücü yetmez o kadar ya. Irak değiliz, Suriye değiliz. Türk milleti yani öyle kolay bir millet değildir. Onun için akıllarını herkes başına alsın. Benim zoruma gitti. Yani şu ülkeye yıllardır hizmet eden, kelle koltukta hizmet eden biri olarak benim SİHA'mın düşürülmesi beni fevkalade rahatsız etmişti. Bunun karşılığı mutlaka verilmeli. Mutlaka verilmeli yani. Daha önce de benzer şeyler yaptılar işte çuval muval meseleleri şudur bu. Onun için gidişat iyi değil.